Merhaba çocuklar. Oyuncaklarımı boyadığım için makineye atacağız. Siz de bizimle atın. Hadi hep beraber görün. İlk önce çilek kız atıyoruz. Gelin bakalım. Sonra derslerini atıyoruz. Gel bakalım sen dersten. Şimdi de bunu ve bunu. Sen de gel. İşte şimdi Niyalar da gelecek. Şimdi de küçük hayvan. Şimdi akıllı mumu. Bu çocuk nereye sığacak? Hadi sıkalım içine. Hı, öyle. Hadi ilk önce kapatalım. Hadi deterjan dökelim. İlk önce sudan açalım. Hangi yere, hangi yerle dökeceğim ki? Bu kadarcık yeter mi annem?
Yeter anneciğim.
Şimdi nereye döküyorum?
Buraya. Kıyısına dökme.
Hepsine mi?
Hepsini. Aferin.
Şimdi buraya mı?
Hayır, oralar boş kalacak. Kapatabilirsin.
Şimdi hangi düğmeye basacağız? Buna mı?
Evet.
Şimdi?
Bir kere daha basman lazım.
Hani? Heh.
Geldi.
Şimdi nereye basacağız? Ben basayım. Bas.
Ben bir kere bastım.
Ya.
Şimdi buna bastım.
Şimdi?
Bitti. Çalışmasını bekleyeceğiz.
Hadi arkadaşlar. Çalıştığını görelim. Bakın çalışıyor. Hadi hep beraber bakalım. Oyuncaklarımız çalışacak mı çocuklar? Merhaba çocuklar. Biz bugün oyuncaklarımızı makineye attık. Bakın köpekler buraya gidiyor. Bakın bu kim? Kelebek. Bu akıllı mumu bu nine. Bakın şurada da aslan var. Bakın şurada çilek kız. Şurada da çilek kızın arkadaşı var. Mine'yi görüyorum orada. Bakın Mine sığmadı çünkü Mine'yi de sıraya sığdırdım. Ama aslanın gözü makineye tık yaptı. Bıcı bıcı yapma zamanı oyuncaklar. Bakın Miya'da. Bir de daha kimi görüyorsunuz acaba? Bize söyleyin. Bakın Mine'nin bacağını görüyoruz. Sonra Kerem'in oyuncağını görüyoruz. Bakın.
Bir tanesinde ışık yanıyor.
Hani nerede?
Göremedim ben de.
Dur, Kerem'inkinden yanıyor galiba. Bak gördün mü?
Ay.
Işık yandı. Bak görüyorum.
Hii, bozulacak sanırım o.
Işık yanamaz nerede çocuklar? Bakın gitmiş. Görüyorsunuz bize söyleyin. Hadi biz de bilelim. Ama ne zaman gelecek mi?